Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, arkadaşlar e, malum üç aylar bitti. Ramazan bayramımızı geçirdik. Şimdiden hepinizin geçmiş Ramazan bayramını kutluyorum. Ee, artık önümüzde yine e, normal gündelik yaşantımıza devam edeceğiz. İnşallah bu korona illeti de biter de bu pandemi sürecinden çıkarız ve eski normal hayatımıza döneriz diye umut ediyorum. Ve arkadaşlar bugünkü e, videomuzun konusu, arkadaşlar son zamanlarda biliyorsunuz ki Brawl Pass'ta e, yeni yeni birçok kostüm geldi. Yeni yeni e, karakter Belle geldi. Şimdi Squeak gelecek. Ve sizlerle şu anda arkadaşlar kulübümüzdeki arkadaşlarımızla beraber üç versus üç atacağız savaş topunda arka bahçede. Şimdi başlayalım. Başladığımız oyun sırasında arkadaşlar sizlere hem yeni kostümleri gösterip hem de kulüpteki arkadaşlarla güzel bir dostluk mücadelesi yapmak istiyoruz. Bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar ee, iki milyondan düştük. Ee, kulübümüzde bazı arkadaşlar arasında olan anlaşmazlıktan dolayı bayramın birinci günü sağ olsunlar bana hediye olarak birçok arkadaşımız e, belirli bir mazeret göstermeden kulüpten çıkmışlar. Şu anda yetmiş küsür kişiyiz. Tam olarak sayıyı hatırlayamayacağım ama yetmiş beş civarı falan. Ama çok şükür, çok şükür yıkılmadık, ayaktayız. E, eminim çok daha iyi bir şekilde e, yine toparlanıp iki buçuk milyona doğru, hedef iki buçuk milyon çünkü çok daha iyi koşullarda çok daha iyi bir kulüp olacağımıza inanıyorum. E, zaten gelecek arkadaşlar da bu saatten sonra istiyorum ki bana olan saygılarından, bana, kulüpteki arkadaşları ve kulübümüze olan saygı ve sevgilerinden dolayı kalsınlar istiyorum arkadaşlar. O yüzden e, yirmi K üstü yani yirmi bin üstü arkadaşlarımızı kulübümüze beklerim. Gelsinler, buyursunlar, başımızın üzerine yerleri var. Saygı çerçevesinde e, kişilikleri düzgün olduktan sonra uyumlu olabilecek her türlü arkadaşa kapımız açık. Giden arkadaşlara da e, söyleyecek sözüm yok. Allah onların da işlerini rast getirsin. E, mutlu mesut yaşasınlar. Tabii ki sonuçta bu bir oyun. Kimseyi zorla tutamayız. Herkesin kendi fikri. Saygı gösteriyorum. E, yani kötü bir şey yaşamadık. Ama hani isterdim ki aralarında olan anlaşmazlıktan dolayı hani bunu e, ya bana bir bildirim yapabilirlerdi. Bir mazeret sunabilirlerdi. Ama gerek duymamışlar. Kendileri bilirler. Hepsine saygım sonsuz. Sonuçta iyi ya da e, yani kötü birçok güzel günümüz oldu. E, benden yana kimseye bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Eğer hepsini hani e, çıkan arkadaşları istemeden kırdıysam da e, haklarını helal etsinler yani. Çünkü bile isteye kimsenin kalbini kırmam. E, mümkün mertebe kendimce, sonuçta otuz dokuz yaşında bir insanım. Doğru olduğunu bildiğim şeyleri yapmaya çalıştım. E, ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Serseri Mortis çok indirimdeydi. Birçok arkadaşımız o e, kostümü aldı. Ben de dahil olmak üzere. Şu anda Brock'un e, yeni kostümlerinden var. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar Tara'yı aldım. Talih e, çok güzel. Talih neydi? Neyse birazdan bakar söylerim <laughs> arkadaşlar. Şu anda hatırlayamadım ama e, güzel kostümler geldi. Ben de e, beğendiklerimi almaya çalıştım. Zeyne hesabım bu arada arkadaşlar yirmi sekiz K üstü, yirmi dokuz bine doğru gidiyorum. İnşallah e, çok daha e, iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer takım e, kazandı ilkeli. Hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben size arkadaşlar bu e, karakterlerden Tara'nın ismi Talih Düşmanı. Tara'ymış arkadaşlar. Bu arada Mortis, e, pardon Serseri Mortis buydu arkadaşlar. Yeni gelen indirimde olan Gece Cadısı Mortis'ti. Ben de aldım onu arkadaşlar bu arada. Birçok arkadaşımız aldı. İndirimde olması birçok arkadaşımızın işine yaramış oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Edgar'ı, hızlı silahşör Edgar'ı da aldım. Şimdi onunla oynamak istiyorum. E, bu arada e, az önce oynayan arkadaşımızın e, Brock kostümü neydi? Ona bir bakayım ismini. Yanlış söylemek istemiyorum. Zannediyorum Brock sahilde. Evet, Brock sahilde e, kostümünü almış. Keskin nişancı karakteri biliyorsunuz. E, onunla oynadı. Şimdi tekrar atalım arkadaşlar. E, bu oyunları kulüp içerisinde hem eğlence amaçlı atıyoruz, hem de arkadaşlar sizlere yeni kostüm tanıtımı yapıp kulübümüze e, gelin, e, çok güzel bir şekilde iyi bir aile olalım, büyüyelim, güzel bir şekilde geçinelim ve Türkiye'de sıralamalarda çok güzel yerlere gelebilelim istiyorum arkadaşlar. Bizimle birlikte olmak isteyen herkese kapımız açık. Mutlu ve huzurlu bir şekilde hep birlikte, hep beraber daha güzel kulüp olma yolunda gitmeyi hedefliyoruz. Ee, giden arkadaşlar bazıları arkamızdan işte yok kulüp bitti, yok kulüp çöktü gibi falan böyle şeyler söylemişler. Hayır arkadaşlar, ben özellikle yirmi K üstü alıyorum. Kulübümü doldurmak istesem arkadaşlar şu anda zaten bir alt klanımız var bizim. elli altmış kişilik bir klanımız var. İstesem oradan bütün adamları doldurur yine yüz kişi yapardım. Problem değil. Yine iki milyonu geçerdik. O da problem değil. Benim amacım iki buçuk milyon olmak. Kalifiyeli e, bu ana klanı yirmi K üstü arkadaşlarla doldurmak. Daha çok böyle e, oyunun yani tecrübeli olan arkadaşlarla, belli bir seviyeye gelmiş arkadaşlarla bir arada olup bu klanın e, amaç hedefini yükseltmek istiyorum arkadaşlar.
O yüzden hani e, bilerek yani şey değilim. Hani sayıda takılı kalmaya düşünmüyorum. Böyle düşünen arkadaşlara da saygı duyuyorum. Kendileri bilirler. Sonuçta bizim kulübümüz dört kez dağıtıldı. Her seferinde daha güçlü bir şekilde toplandık. Ee, ben hani kimseye hani bile isteye kötülük yapmamışımdır. Yapmam da zaten. Böyle bir şey asla hani istemem. Sonuçta hepsi benim çocuğum. Çocuğum yaşlı insanlar. Benim bu oyunu oynamamdaki amacım zaten oğlumla birlikte ortak bir etkinlik olarak başladı. Sonrasında kendim de E, bu oyuna alıştım, sevdim. Hani bir nevi bağımlılık yaptı. Derken işte oğlumun istekleri doğrultusunda kulüp açtık, işte YouTube kanalı açtık falan. E, işler bu raddeye geldi. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. E, hani bu kulüpte evet şu anda hani benim yaşımda insanların böyle oyunları oynaması birçok kişiye tuhaf gelebiliyor ya da gülünç, komik gelebiliyor ama açıkçası ben sosyal bir insanım. Ee, çağımız teknoloji çağı. Ben hani böyle oturup da kös kös hani ne bileyim yaşlı insanlar gibi takılabilecek türde bir insan değilim. Artı yaş itibariyle kendimi yaşlı görmüyorum zaten. Hani gerçekten ruh yaşım on beş diyorum ama inanın gerçekten öyle hissediyorum. Ee, daha yapılacak çok şey var. Yolun yarısındayım. Allah sağlık verdiği sürece e, elimden gelen her türlü sosyal aktiviteyi yani yapmak istiyorum çocuklarımla beraber. Bu kulüpteki zaten amacım da e, çocuklara doğruyu öğretmek, işte her türlü kötü e, sözlerden, kötü davranışlardan alıkoymak, onlara doğruyu güzeli öğretmek ve arkadaşlar hani küfürsüz, hakaretsiz, eğlence amaçlı da hırs olmadan, kavga, e, hakaret olmadan da maç oynanabileceğini ya da işte maç değil de hani güzel oyunlar oynanabileceğini ispatlamak aslında buradaki amacımız arkadaşlar. Yani daha doğrusu benim amacım o. Ve sağ olsun kulüpteki birçok arkadaşım, genellikle yetki verdiğim arkadaşlar zaten on beş on altı yaş civarında arkadaşlar. Yaş itibariyle daha büyük arkadaşlar ve sağ olsunlar uzun süredir, yani bir yılı aşkın süredir onlarla beraberiz. Beni hiç üzmediler. Birçok konuda bana yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun, haklarını yiyemem. E, bu konuda e, ilk sırada gelen isimlerden bir tanesi e, Esma Nurcuğum, Fatih, Polat, e, Talha, e, Fettah. Bu arkadaşlarımızın hakkını yemem. Begüm'cüm var yine. E, sağ olsunlar her konuda arkamdalar. İyi, kötü her şekilde beni desteklediler. Çok yardımcı ol- oldular. Buradan hepsine Allah razı olsun diyorum. Ve arkadaşlar e, yine yeni son aldığım e, kostümlerden bir tanesi Sandy'nin kostümüydü arkadaşlar. Fener Sandy. Buna bayıldım. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bu arada e, gerçekten e, son gelen kostümler hani e, şu anki yeni neslin ağzıyla söylemek gerekirse mük. A- Açıkçası bunlardan çok hoşlanmıyorum ama yeni nesil bu kısaltmaları çok fazla kullanıyor. İşte profesyonel yerine pro, mükemmel yerine mük, işte ne bileyim artık böyle bir şeyleri yazmak zor geldiği için mi?
E, tembellikten midir bilemiyorum. Ben de onlar gibi artık mükemmele mük diyorum. Çok beğendim. E, onlarla konuşa konuşa ben de onlar gibi konuşmayı öğrendim. Eskiden işte kupa kastım falan diye konuştukları zaman çok kızardım. Kasmak nedir ya falan derdim böyle. Hani onun e, kelime anlamı farklı. Ama e, kazandım de, deyin diye çok sık uyarırdım çocukları. Şimdi bir baktım ki kendim de artık onlar gibi konuşmaya başlamışım. Bazen kendi kendime gülüyorum arkadaşlar. Demek ki e, bazen hani o tip ortamlarda bulunup da o şekilde konuşmalar çok sık olunca zaman içerisinde onları kendine çevireceğine bir baktım ki ben onlar <laughs> gibi olmaya başlamışım. Gülünç geliyor bazen ama e, sonuçta yapacak bir şey yok. Kötü bir söz olmadığı sürece sıkıntı yok. Bazı kısaltmaları hala daha düzelsek de mesela şey, selamünaleyküm diyecek adam. Kısaca S A yazıyor. Cevap olarak aleykümselam denilmesi gerekiyor. A nokta S hemen direkt falan böyle. E, hakikaten gülünç geliyor. Bu arada arkadaşlar Sandy'nin kostümünü görüyorsunuz değil mi? Atışlarını, mükemmelliğini. E, kullanabilirsem eğer şeyi de kullanmak istiyorum. Ultisini göstermek istiyorum size ama bakalım ne zaman dolacak bilmiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi Colt'un yeni bir kostümü var burada, çok güzel. Uğur Böceği B var yine kostümlerden. Çok harika kostümler var arkadaşlar. Ee, zaten herhalde benim bu Zeyna hesabım ana hesabım. Ee, zannediyorum kostümler artık böyle bayağı bir fazlalaştı diye düşünüyorum. Ee, yüzün üzerine kostüm olduğunu düşünüyorum e, bu hesapta. Ee, diğer yan hesabım zaten Nene Hatun'du. Ee, ikisini zaten bir arada götürüyorum. Diğer hesabım da iki yirmi iki bin olmak üzere. Evet arkadaşlar bakın ultisi böyle. Ultisi harika arkadaşlar. Sanki böyle bir yuvarlak bir e, alan var. O alanın etrafına böyle sokak ışıklarını, lambalarını koymuşlar gibi. Çok harika bir görüntü. Bu Sandy'nin bu görünümüne bayıldım, görünümüne. Bu arada ilk golü attık. Enes'cim sağ olsun. Kaos, Mustafa ve Enes'le biz bir takım olduk. Diğer e, takımda da Endlight, Esma Nur, G F Y Mustafa, Mustafa'cığımız var. Artı Serhat var diğer takımda da. Bunlar da yine sağ olsunlar beni sevip bana saygı gösterip kulübümüze yani gelen arkadaşlar e, yarı yolda bırakmadılar. Hani kötü günde de yine yanımızdalar. İyi gün dostu zaten hani aramıyoruz açıkçası arkadaşlar. Bize kötü gün dostu lazım. Her şekilde iyi ya da kötü günlerde destek olabilecek, kulübümüzü seven, saygı gösteren arkadaşlar istiyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi bu maçı da aldık. Şimdi arkadaşlar açıkçası şöyle bir şey yapalım. Bakalım anada dolu. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Tek hesaplaşma açalım. Ki gelmek isteyen arkadaşlar varsa onları da çağıralım.
Şimdi ben e, buradan kafatası deresi açayım. Tek hesaplaşma yapalım. Gelmek isteyen arkadaşları da çağıralım. Gelmek isteyen varsa gelsin arkadaşlar diye belirteyim. Ee, tek hesaplaşma olmadı. Oynayalım diye belirteyim. Fatih gelmiş bu arada, Pralite Fatih'imiz. Tomar yedi yüz elli üç. Bu başka takımda. Bunu direkt atmam lazım. Kendi kulübümüzden arkadaşları istiyorum zaten. Ee, evet. Şu an kulübümüzde olan arkadaşlarla bu videoya katılım olsun istiyorum. Ee, her zaman yanımda olan, destekleyen, bana olan saygısından ve sevgisinden olan arkadaşlarla bir arada birlikte bir şeyler yapmak e, açıkçası beni çok mutlu ediyor. Sağ olsunlar. Başka da gelen herhalde e, yok. Bakalım. Evet, zannediyorum bu kadarız. Şimdi arkadaşlar e, sekiz kişiyiz ve zannediyorum bunu bir çift hesaplaşma yaparsak daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Biz Enes'le takım olduk. Eee Dur bakalım. Endlight. E, Pralight'ımız gelmemiş bizim. Ne oldu şimdi? Dur bakalım, bunlar niye kızmış bana? Neden bana kızmışlar? Mustafa çok kızmış ama neden kızmış? Ben de bayağıdır bakmıyorum konuşmalara. Ne oldu acaba? Bir saniye arkadaşlar. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Ben bir düzenleme yapayım.